Fotoğraf seremonisi. Teşekkürler. Ve bayraklar da yerlerine gönderiyoruz. Mavi köşedeki sporcu yirmi altı yaş, bir yetmiş beş boy, altmış dokuz nokta bir kilogram. Profesyonelde otuz bir maç, yirmi üç galibiyet, sekiz yenilgi. Kickbox İtalya şampiyonu, Kickbox dünya üçüncüsü. Liberati bin dokuz yüz seksen iki kulübünden antrenörü Paolo Liberati. Lakabı Sannaita. Mavi köşe Mattia Amatuzio. Ve rakibi yirmi bir yaş, bir seksen dört boy, altmış dokuz nokta bir kilogram. Profesyonelde dört maç, dört galibiyet, iki knockout. Kickbox Türkiye şampiyonu milli sporcu Umut Fight Center Spor Kulübü'nden antrenörü Umut Norgaz. Lakabı Kalaşnikov. Kırmızı köşe Hakan Kaya. Maçın hakemi Gazi Mızrak.
Sevgili izleyiciler, Umut Fight Arena yedide gecenin altıncı müsabakası bir full kontakt mücadelesi. Bu aynı zamanda bir kemer maçı. Türkiye'de ilk defa profesyonel full kontakt branşında kemer maçı yapılacak. WAKO Pro Akdeniz kemer maçı. Kırmızı köşede sporcumuz Hakan Kaya, mavi köşede İtalyan sporcu Mattia Amatuzio. Sevgili izleyiciler, bir full kontakt mücadelesi. Rakip oldukça tecrübeli. otuz bir maçı var profesyonelde. yirmi üç galibiyeti bulunuyor. İtalya Kickbox şampiyonluğu var. Dünya Kickbox şampiyonu üçüncülüğü bulunuyor. Liberati bin dokuz yüz seksen iki kulübünden antrenörü Paolo Liberati, lakabı Sanaita. Sevgili izleyiciler, Mattia Amatuzio çok tecrübeli bir isim. Profesyonelde otuz bir maçı var Mattia'nın. Kırmızı köşede sporcumuz Hakan Kaya. bir seksen dört boyunda, rakibine oranla bir boy avantajı var. Profesyonelde dört maçı var. Dördünü de kazandı Hakan. İkisi knockout'la. Türkiye Kickbox şampiyonluğu bulunuyor. Milli bir sporcu. Umut Fight Center kulübünden antrenörü Umut Norgaz, lakabı Kalaşnikov sevgili izleyiciler. Full kontakt mücadeleleri ikişer dakikalık roundlar üzerinden oynanıyor. Özel kıyafetleri var sporcuların. Daha çok teknik üzerine bir dövüş var. Tekniğin daha çok konuştuğu bir spor. Bir branş diyelim özellikle full kontakt için. Kickbox'un bir dalı full kontakt. Sporcular işte gördüğünüz gibi kickbox pantolonu giyiyorlar.
Tekniğin çok fazla konuştuğu bir branş bu. Full contact sevgili izleyiciler. Aynı zamanda ilk kez de full contact branşında Türkiye'de bir kemer maçı. WAKO Pro Akdeniz kemer maçı, kazanan WAKO Pro Akdeniz kemerinin sahibi olacak sevgili izleyiciler. Sporcular maçın başından bu yana özellikle tekniğini konuşturmaya çalışıyor ve ilk round sona erdi. İlk round sona erdi. İkinci rounda agresif başladı İtalyan sporcu yine. Hakan'ın en azından biraz daha tekmelerini kullanıp, boy avantajını kullanıp rakibini kendinden uzak tutmaya çalışması gerekiyor. Çok seri ve çabuk bir sporcu İtalyan Mattia Amatuzio. Şöyle bir sağ kroşe denemesi Mattia'dan. Hakan'ın boşa giden high kick'i. Rakip agresif ama Hakan da çok fazla açık vermiyor. Gardını iyi alıyor. Tabii burada önemli olan isabetli vuruşları bulup puan almak. En azından knockout olmuyorsa puanla maçı kazanmak.
Hakan'ın da biraz daha agresif olması gerekiyor. İtalyan sporcu gardı açık dövüşüyor. Gardını açık tutmayı seviyor. Şu ana kadar da gardını çok fazla kapatmadı. Daha atak konumunda. Hakan'ın da kontralarla iyi cevap vermesi gerekiyor. Tempo da bu anlarda biraz yükseldi. Karşılıklı isabetli yumruklar geldi iki sporcudan. Gövdeye doğru yumruklarla Hakan'ın gardını indirmeye çalışıyor. Mattia, İtalyan sporcu. İkinci roundda sona erdi. Yine dengeli bir ikinci round izledik. İtalyan sporcu agresifti. Daha çok pres uygulamaya çalıştı. Hakan gardını iyi aldı. Çok fazla açık vermedi. Çok fazla da isabetli vuruş izleyemedik. Dengede giden bir mücadele. Son round özellikle belirleyici olabilir bu anlamda. Son roundda üstünlük kuran maçı kazanan taraf olabilir sevgili izleyiciler. İşte ikinci rounddan görüntüler ekranlara geliyor. yirmi altı yaşında Mattia Amatuzio. Tekrar hatırlatalım. Profesyonelde otuz bir maçı var. yirmi üçünü kazandı, sekizini kaybetti. Tecrübeli bir isim. Mücadelede son round başlamak üzere sevgili izleyiciler. Son round başladı. Hakan kazanmak istiyorsa bu roundda biraz daha agresif olmak zorunda. İşte böyle rakibinin boşluklarını değerlendirmek zorunda. İtalyan sporcu çok fazla gardını kapatmıyor. Açık gardla dövüşüyor. Bu yüzden Hakan'ın biraz daha agresif olması gerekiyor. Daha çok agresif olursa o boşlukları kullanabilir, isabetli vuruşları yapabilir. İtalyan bir anda tempoyu arttırdı. Hakan'ı köşeye sıkıştırdı. Hakan'ın oradan kaçması gerekiyor. Bir high kick. Yine bir high kick ve middle kick arka arkaya. Estetik vuruşlar. Atletik vuruşlar geldi. Çok atletik ve hızlı, çevik sporcu İtalyan Mattia Amatuzio.
Şöyle bir sol direk çıkardı Mattia. Pres uyguluyor rakibine. Hakan gardını iyi aldı ama orada isabetli bir vuruş geldi. İsabetli bir sol direk geldi Mattia'dan. Mücadelede artık son anlar. Full kontakt her zaman tekniğin ön planda olduğu, tekniğin konuştuğu bir branş. Ve öyle de oldu. Mücadele sona erdi sevgili izleyiciler. Bir knockout çıkmadı. Kazanan puanla belli olacak. Çok keyifli ve zevkli bir karşılaşma izledik. Bir düzeltme yapalım. Mücadele beş round üzerinden oynanacak. Hemen onu hatırlatalım. Bugünkü karşılaşma beş round üzerinden oynanıyor. Şu anda üçüncü roundu noktaladık. Roundlar ikişer dakikalık, onu belirtelim. Üçüncü round sona erdi. Tabii burada sporcuların beşinci rounda nasıl bir kondisyona gireceği de önemli. Daha çok dayanıklılığı yüksek olan sporcu, orada ayakta kalan sporcu maçı kazanmaya daha yakın olan taraf olabilir. Mücadelede dördüncü round başlamak üzere sevgili izleyiciler. Dördüncü round başladı. Hakan Kaya kazanmak istiyorsa biraz daha agresif olmak zorunda. Bunu söyledik. İşte böyle. Güzel bir high kick izledik Hakan'dan. Çok güzel bir sağ geldi Hakan Kaya. Üçün, dördüncü rounda agresif başladı. Böyle olması gerekiyordu. İyi de başladı. Bu anlarda seyirciyi de arkasına aldı Hakan. İtalyan zaten gardı açık dövüşüyor. O anlamda biraz daha rakibinin üzerine gitse isabetli vuruşları bulabilir sevgili izleyiciler. Yine rakibini köşeye sıkıştırmaya çalıştı Hakan.
İtalyan sporcuda da biraz yorgunluk belirtileri var. İlk üç rounda oranla bu roundda o agresifliği yok. Mattia'nın şu ana kadar bu roundda Hakan'ın üstünlüğü göze çarpıyor. Bir spinning back kick gövdeye doğru Mattia'dan. Hakan'ın sağ kroşesi boşa gitti. Başarılı olamadı. Sonun gongunu da duyduk. Dördüncü roundda da artık sona yaklaşıyoruz. Mücadelede dördüncü roundda son anlar, gövdeye arka arkaya yumruklar Mattia'dan ve dördüncü round sona erdi sevgili izleyiciler. Bu roundda net üstünlüğümüz vardı, onu söyleyebiliriz. Hakan'dan beklediğimiz performansı ortaya koydu. İlk üç rounda oranla biraz daha agresifti, daha fazla risk aldı. Aslında bunu göstermesi gerekiyordu. Bu maçı kazanmak istiyorsa son roundda da bu şekilde dövüşmek zorunda. Yine eğer bu şekilde bir round çıkarırsa mücadeleden galip ayrılan taraf olabilir. Hakan Kaya. İkinci rounddan görüntüler ekranlara geliyor sevgili izleyiciler. Dördüncü roundu da böylece tamamlamış olduk. Beşinci rounda geçeceğiz. Bu round çok önemli. Belki de kazananı belirleyecek round olabilir sevgili izleyiciler. Muhtemelen bir ya da iki round berabere gitmiş olabilir. Bir round İtalyan'ın üstünlüğüyle sonuçlandı.
I have a confession to make. My confession is this.
Az önceki roundda net Hakan Kaya'nın üstünlüğü vardı.
I
Bu round çok önemli. Bakalım kazanan kim olacak? Hakan Kaya mı? İtalyan Mattia mı? Hakan isabetli bir kroşeyle başladı. Son rounda. Hakan'ın o köşeden kaçması gerekiyor. Arka arkaya middle kicklerle şimdi o köşeden çıktı. Güzel de bir sağ kroşe çıkardı. Hakan Kaya seyircinin desteğini de arkasına aldı. Hakan'ın böyle tempoyu arttırması gerekiyor ama İtalyan da iyi toparladı. Mattia arka arkaya isabetli yumruklar geldi Mattia'dan. Hakan'ın sağ kroşesi boşa gitti.
Bu anlarda işte gardı açık dövüşüyor İtalyan sporcu Hakan'ın. Şöyle bir iki güçlü isabetli vuruş çıkarması gerekiyor. İtalyan da aynı zamanda çok atletik, çok çevik, çok seri bir sporcu. Hakan'ı çok fazla yaklaştırmıyor kendisine. Güzel bir sağ direk çıktı İtalyan'dan. Hakan'ı köşeye sıkıştırdı. Hakan'ın oradan bir an önce çıkması gerekiyor. Mücadelede son yirmi saniyenin içindeyiz artık. İtalyan sporcu pres uyguluyor. Hakan'ı köşeye sıkıştırdı. Hakan gardını iyi aldı. Hakan da çok yoruldu. İtalyan Mattia da hakikaten tebrik etmek gerekiyor. İnanılmaz dirençli bir sporcu, dayanıklı bir sporcu. Kondisyonu çok iyi bir sporcu. Son roundda bile nasıl çabuk, nasıl seri görüyorsunuz. Hakan'ı çok zor durumlarda bıraktı. Çok güçlü bir maç oldu, zor bir maç oldu. Teknik bir maç oldu. Boksun konuşulduğu bir maç oldu. İki sporcuyu da kutlamak gerekiyor. Bakalım kemerin sahibi kim olacak? Az sonra puanla maçın sonucu açıklanacak. İki sporcuyu da tebrik etmek gerekiyor. Hakan'ı da kutlamak gerekiyor. İtalyan sporcuyu da kutlamak gerekiyor. Bakalım kazanan kim olacak? Artık söz hakemlerde. Onlar puanlamayı yapıyor. Ben de sözü İslam Hoca'ya bırakıyorum. O da hakemlerden az şu anda sonucu aldı zaten. Ve e, karşılaşmada kemeri kim kazandı onu açıklayacak.
Kıymetli misafir, kıymetli misafirler, yine kemeri takmak için çok değerli misafirlerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Veysel Şahin'i, Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Murat Eskici ve Türkiye Kickbox Federasyonu Başkanımız, aynı zamanda Akdeniz Kickbox Federasyonu Başkanımız Sayın Salim Kayıcı ringe davet ediyorum efendim. Kemeri yine takmalarını arz ediyoruz efendim.
Maçın galibi ve kemerin sahibi Akdeniz WAKO Pro kemeri Mavi köşe Matta Amatuzio.
Balla, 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 segui questa danza, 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 segui questo giro, tondo, vagabondo, giramondo. Balla, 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 segui questa danza, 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 sento la tua voce che dice.